Selam arkadaşlar, Damak Tadı Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie kurabiye tarifiyle geldim. Şimdi malzemelerimize geçelim. Bir adet yumurtamız var. Bir çay bardağı zeytinyağımız. Bir çay bardağı şekerimiz. Bir paket kabartma tozumuz. Bir paket vanilyamız ve 150 gram tereyağımız var. Margarin de kullanabilirsiniz. Ben tereyağı tercih ediyorum. 25 gram kakaomuz var. Bütün malzememizi yoğuruyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Unumuzu ölçülü eklememiz gerekiyor. Alabildiği kadar. Ne fazla ne bir eksik. Kulak memesi yumuşaklığında olması gerekiyor. Hamurumuz kıvama geldi güzel bir şekilde. Evet, yumuşaklığımız şu şekilde. Bir 5 dakika dinlendirelim. Ondan sonra güzel bir şekilde yapacağız. Şimdi bunlardan küçük küçük alacağız. Bu şekilde. Sevgili takipçilerim, diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Mantı tarifim, fırın sütlaç, mozaik ve nokul tarifim var. Hepsi denenmiş ve evde kendi yaptığım tariflerimdir. Arkadaşlar bitmek üzere. Ufak ufak olduğu için biraz zaman alıyormuş gibi gözüküyor ama 5 dakikada bitiyor aslında.
Şerbetimize geçiyoruz brownie kurabiyemizin. 3 çay bardağı sütümüz var. Bardağı şekerimizi ekliyoruz. Birazcık şekerimizi erittikten sonra kendi kendine bırakalım. Bir 15 dakika kaynadıktan sonra kapatacağız altını. 180 derece fırında kurabiyelerimizi pişireceğiz. Bir 15 dakika yeterlidir. Arkadaşlar fırından çıkar çıkmaz şerbetimizin içine kurabiyelerimizi salmamız gerekiyor ki içine çekmesi için. Fırından çıkar çıkmaz içerisine atıyoruz ve hemen alıyoruz. Arkadaşlar çayın yanında, kahvenin yanında çok lezzetli bir kurabiye. Tavsiye ederim denemenizi. Bana da çok sevdiğim bir arkadaşım tarifini vermişti.
Yapmış olduğumuz ölçüden 2 tabak brownie kurabiyemiz çıktı. Arkadaşlar şimdi kıvamını size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bakın içerisi yumuşacık. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.